Herkese merhaba. Salı sallanır denilirdi. Sallanmadı. Dünkü 10 büyükelçi krizi galiba pasif agresif bir şekilde bağlandı. Şimdi programa ancak başlamadan evvel bir özür dilemem gerekiyor. Dün Yeni Zelanda Büyükelçisini erkek olarak anlatmışım. Bayanmış. Özür dilerim. Bir iki tane izleyicimiz beni uyardı. Sağ olsunlar. Kusura bakmayın, hata bende. Ama dünkü açıklamalar peş peşe geldikten sonra büyükelçilerin açıklamalarından bahsediyorum. Niye pasif agresif olduğunu söyleyeyim. Ve de niye geri adım atmadıklarını da size anlatayım. Çünkü bugün tam tahmin ettiğim şey oldu. Bütün medya kazandık, büyük başarı, işte onlar yerlerini bilsin diyor. Bütün medya. Bütün medya değil tabii ki. AK Parti yanlısı bütün medya. Evet, bütün medya. <laughs> Hepsi sizin, hepsi onların zaten, yani bir şey, ya diyecek bir şey yok orada. Ama şöyle bir açıklama yaptılar. Şimdi diyorlar ki, bakın çok çok çok. Diplomasi dili kadar güzel bir dil yok. Çünkü genel bir dil. ABD 18 Ekim tarihli açıklamaya ilişkin bazı soruların yöneltilmesi vesilesiyle diplomatik ilişkiler hakkındaki Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesini riayet etmeyi teyit eder dedi. Cumhurbaşkanımız bu açıklamaya olumlu baktı. Bu ne açıklaması? Ha? 41. madde Viyana Sözleşmesi. Neymiş? Anılan devletin, yani Türkiye, iç işlerine karışmamak da bu şahısların keza görevidir. Yani diyor ki bizim görevimiz sizin iç işlerinize karışmamak. Ama açıklama öyle. Anlamıyorum abi. Yani şimdi geri adım nasıl olurdu biliyor musunuz? Şöyle 10 büyükelçi diyecek ki ya baba biz tepkiyi tam ölçemedik. Ya biz bir bok yedik, kusura bakmayın. Mesela geri adım. Geri çekiyoruz desteğimizi. Geri adım. Çok özür dileriz. Geri adım. Ama onlardan hiçbir tanesi yok. Anlaşılan şu oldu. Yani gözle görülür bir şekilde belli. Cumhurbaşkanımız coştu. Dedi ki kardeşim kim bunlar? Kovun dedi. Mevlüt Çavuşoğlu da <laughs> yurt dışından Türkiye'ye geldiğinde baba ne yaptınız dedi. Yani ondan sonra oradaki konsolosluklarla görüşmeye başladılar. Ya siz bir şeyler yazın. <laughs> Bak biz anlatabildim mi? Böyle bir şey yapalım. Milleti rahatlatalım. Çünkü dün dolar 9.80-9.85'lere kadar gidiyordu. Yani ileri vites daha atsaydı Cumhurbaşkanımız onu görecekti dolar. Ve de bugün bu konuşmaların tamamıyla bambaşka bir yerde olacaktık.
Ama tabii ki sakin kafalar sakinleşti. Monşerler devreye girdi. Diplomasi kazandı. Ve de herkes cuma günkü olduğu yere geri geldi. Hiçbir şey fark etmedi. Günün sonunda büyükelçiler açıklamayı geri çekmedi. Ve de aynı zamanda bu 10 büyükelçi de ne olmadı? Kovulmadı. Kim kazandı? Çok iyi ülkeyiz ya. Devlet Bahçeli tabii ki durmadı. Bugün salı ve de babam da şu kelimeyi, şu tabiri kullanırdı. Kabul günü. Yani şeylerin kabul günü. Siyasi partinin <laughs> kabul günü. Yani o ona laf eder, o oraya gider, o ona laf eder. Bugün AYM'ye laf etti. Dedi ki Anayasa Mahkemesi öyle bir hale gelmiştir ki nerede bir hain varsa onlarla yan yanadır. Demirtaş ve Kavala davasında hak ihlali karar veren sözde hakimler gelsin bunu külahıma anlatsınlar. Süper. Çok teşekkürler. Ya en son yerimiz bizim AYM. AYM olmayınca tabii ki ne oluyor? Yani Anayasa Mahkemesi'nden sonra nereye gidiyoruz biz? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Niye Avrupa İnsan Mahkemesi diyor senin yargın o kadar bağımsız değil. Günün sonunda koalisyonun ortağı Sayın Devlet Bahçeli. Yani başka bir siyasi parti olsaydı, koalisyonun dışından bir siyasi partisi olsaydı, daha doğrusu gündem bile olmazdı ama sadece Sayın Devlet Bahçeli koalisyonun bir parçası olduğu için önemsiyoruz. Onlar da önemsiyor. Devlet Bahçeli yıllardan beri hayatımızda. Şöyle bir açıklama daha da yapmaya devam ediyor. Diyor ki Türkiye'ye hukuksuz bir çağrı yapılmıştır. Bu büyükelçi şeysinden bahsediyor. Hala yani bırakamadı o işi. Hakimler bağımsızdır. Kimse emir ve talimat veremez. Ha, okey, tamam. Doğru. Kimse talimat veremez. Ya bir ittifak ortağı olarak siz hedef gösteriyorsunuz. Bunu yapmıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Ama kimse emir ve talimat veremez. Tamam. Kimse veremez. Ama siz şimdi ne diyorsunuz? Bunlar Sorosçu diyorsunuz. Hatta dönüp diyorsunuz ki Soros'un kuryeliğini yapmıştır diyorsunuz Kavala için. Şunu anlamaya çalışıyorum. Sorosçu olmak kötü bir şey mi bu ülkede? Çünkü kötüyse biraz geriye gitmemiz gerekecek. Yani Soros'un ilk Türkiye'ye geldiği zaman, hatta size şu klibi de dinletmek istiyorum. Evet diyeceksiniz ki ya Bülent Arınç, biliyorum Bülent Arınç diyeceksiniz. Kimse bir dinleyin lütfen. 20 saniye.
Soros'la Moros'la da ilgili şeyler var. Tabii bu benim kabul edemediğim şeyler. Yani Soros bir ara muteberdi Türkiye'de, açık toplum diye. Vakfı. Ve bunun Türkiye'deki temsilcisi Can Paker'di. Can Paker o zaman TESEV Vakfı'nda bulunurdu. TESEV Vakfı'nın yaptığı araştırmaları da biz done olarak kullanırdık. Bana belki 5 defa gelmiştir yanında Etyen Mahçupyan'la birlikte. Diğer araştırmacılarla birlikte. Yani o zaman baş tacı ettiğimiz, şu anda da baş tacı olan bir yerlerde bir insanın vay Sorosçu diyerek bir kısım insanların suçlanması, kendimize bir saygımız olmalı. Mesela ben hükümetteyken yaptığımız her şeyi savunurum. Bugün de savunurum. Neden? Çünkü bunu beraber yaptık. İnanarak yaptık.
Şimdi Soros bir terör örgütü müdür? Hayır. Dava açıldı mı onlara karşı? Hayır. O zaman? Daha dün Sayın Bahçeli Gezi Parkı olayında, Gezi Parkı zamanında destek veriyordunuz Gezi Park protestolarına. Ha, o dündü. Bugün bugün. Anladım. Çok iyi anlıyorum. Bu devamlılık çok iyi bir şey. Size söyleyeyim. Konu şuraya getirmeye çalışıyorum. Biraz belki uzatıyorum ama konuyu. Farkındayım. Günü kurtarmak adına hızlı ve fevri davranışlarımızdan dolayı olan size oluyor. Bana da oluyor. Ama beni unutun. Olan size oluyor. Yani coşup bu 10 büyükelçiye şey yapıp ondan sonra Osman Kavala ile ilgili şunu bunu söylemek, Sorosçu diye yeni bir şey akım başlatıldı. Şimdi Sorosçu arayışına çıktık. O kadar yakın tarihe gitmemize de gerek yok Sorosçularla kimler görüşüldüğünü öğrenmek için. Değil mi? Oturup da şimdi Sorosçu avına çıkmayalım. Lütfen. Çünkü inanın bana acayip kötü sonuçlar çıkacak bundan. Tamam, Sorosçu diye bir şey yok zaten. Soros'tan destek alanlar var. Dünyada her yerinde destek alındığı gibi Türkiye'de destek aldı Soros'tan. Kimlerin aldığını da biliyorsunuz. Tahmin edebiliyorsunuz değil mi kimlerin aldığını? Bu ikiyüzlülükten nefret ediyorum. Allah'tan, Allah'tan arşiv var bu ülkede. Yoksa gerçekten siyasetçiler bizi aptal yerine koymaya başlayacaklardı. Neyse, programı izlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere.